Şu an başladı video.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte End diyorum. Bir madeni yapacağız. Bu madeni patlatacağım. Ve gördüğünüz gibi bu maden bayağı büyük. Her abone 5 TNT, her like 2 TNT ve her yorum, her 5 yorum 2 TNT, yine 2 TNT oluyor. Ben sizin için şu an 10 tane koyacağım. Yani doğrusu bayağı koydum ama biraz daha koyacağım. O zaman başlayalım. Şimdi bu 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu 5, bu 6, bu 7, 8, bu 9, bu da 10. Hadi biraz daha koyalım. Ben biraz koyacağım. Evet, şöyle. Hop. Tamam, bugünlük bence bu kadar yeter. Şimdi burayı yaparken ben bir de şehir kurdum. Bakın şimdi. Burası da benim şehrim arkadaşlar. Oyun kasıyor bir dakika. Heh. Burası şehrim, burası okul falan filan. Böyle bir yer yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi böyle apartman falan var, karakol falan filan. Ve burada da bir gemi ve geminin yanında nedir işte adını unuttum. Deniz şeyi var işte. Neyse. Bu da benim evim arkadaşlar. Boş verin. Şimdi şehri tamamen göstereceğim her yerini. Hala boş kaldığını düşünüyoruz bazı yerlerin. Bana destek olarak yorumlarda ne yapmam gerektiğini veya önerilerinizi bana söyleyin. Tabi varsa. Çünkü şu an yapmam gereken bazı şeyler var ve burayı ablamla yaptım. Yakında ablam da bu videolar dahil olacak. Ama bu benim şu ana kadar ikinci videom. Ve evimdeki gizli odaya geçelim. Şimdi burası normal bir ev. Ben buraya harita yeri yaptım. Diyeceksiniz ki neden yaptım?
İşte bunun için. Burayı düzeltiyorum. Gelin birlikte burayı düzelttikten sonra videoyu kapatacağım. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bence burası minik bir misafir odası gibi bir şey olsun. Ya da başka bir şey olsun. Böyle bir şey yapalım burayı.
Gizli bir yer olsun bence.
Evet. Yanımda da arkadaşım var. O bana yardımcı oldu. Onun da YouTube kanalı var. Hovan 1907 idi değil mi?
Evet.
Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve Hovan takipçileriyseniz buradan size selam gönderiyorum. Şimdi halı koyalım. Başka bir ne yapabilirim fikrim yok şu an. Evet. Dur ya da şöyle yapalım. Bakın. Hayır, Steve kafasını. Steve'in kafası gitti arkadaşlar. Şimdi bir de onun kafasını bulacağım. Hı, al. Al kafanı işte.
Burada öldürdüğü kişilerin kafaları var arkadaşlar.
Ne alaka?
<laughs>
<laughs> Tamam. Şöyle.
Niye siyah yaptın mesela?
Siyah severim ben.
Ben de çok seviyorum. <laughs> Ben de çok seviyorum siyah. Beşiktaş.
Onu yapmadan önce. Başka bir fikrim yok. Burası da böyle bir oda olsun. Yani ben pek de bir şey yapmadım.
Bence ne yap söyleyeyim mi? Bir tane daha gizli oda yap. Bak şimdi böyle bir yerim var ya.
Hayır. Hı.
Şimdi daha da aşağısına bir tane daha gizli oda yap. Ve onu daha büyük yap.
Neden? Neden ki?
Böyle daha güzel olur.
Yok ya.
Veya bu odayı daha da büyük yap. Büyük yaparsan daha kullanışlı olur. Şu an olan küçük. Sadece yatak var.
Yok ya. Ben küçük severim.
Küçük sever.
Küçük iyidir ya. <laughs> Küçük iyidir ya. Evet arkadaşlar neyse. Ya bir merdiven bulamadık. Ben en sonunda bana yazdıracak zaten. Heh şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi neden merdiven aldın? Oradan çıkamazsın diyeceksiniz. Ama merdiven şöyle bir şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Ne yapacak acaba ya? Şöyle güzel bir şey olur. Mimar. Mimar Elias.
Mimar Sinan mı?
Yok. Mimar Elias. He, güzel. Kitap falan koy, dekor olsun.
Bu olmadı.
Heh.
Of. Var güzel oldu ha.
Şöyle. Su koysam arasında kalır mı?
Hayır. Arasında kalmaz bence. Dikkatli ol. Aslında kalsa çok güzel olur da kalmaz. Bak bence deneme boşuna.
Ya halılar gitti.
<laughs>
Hala. <laughs> Ya bu nasıl bir şey?
Elisa.
Allah'ım yardım et.
Bir kokum başka.
Ya sus lan. Ya. Yardım edin vallahi ya.
İzleyenler yardıma gelsin Minecraft'ta.
Var ya. Of. Oh be. Ya bu ne? Abi sonsuz su kaynağı yaptım. Oh rahatlık geldi be. Var ya tüm halılarım gitti ya.
Bir daha düşecek. Düşeceksin.
Hayır, kafalarım gitmiş.
Kafalar gitti. Ya Elisa.
Creeper'lar lazım bana.
Creeper'dan.
Korkmayın arkadaşlar, patlamaz ha.
Sakin olalım.
Neyse arkadaşlar, bugün de böyle geçti.
Hayır, bence şehrini de göster.
Gösterdim ya. Beans.
Detaylı göster.
Şaka şaka. Tamam. Dur bir dakika. Şunu şöyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Ya olmadı, düz baksana.
Kanka Wither iskeleti vardı. Ne oldu ona? Normal iskelete dönüşmüş. <laughs> No. Wither iskeleti normal. Elisa çok hızlı oynuyorsun.
Merdiven. Ya. Zaten merdiven yanlış. Niye bir daha merdiven? Bak burayı yapmak için ne kadar <laughs> uğraştım. Gizli bir geçit. Oh be.
Orayı nasıl yaptın sen ya? O ne lan? <laughs>
Eşya çerçevesi falan koydum. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim.
Helal. Evimizi.
Bir. Şimdi bu şehri yaptık ama bazı yerlerin boş kaldığını düşünüyoruz. Siz de bana önerin.
Bence de bazı yerler boş kalmış.
Şimdi burası benim evim diyelim. Bina orada. Şimdi bu orta boş kalsın. Mesela şimdi şura var.
Burada dağ arkadaşlar. Buraya dağ yaptım.
Hovan 1907'yi takip edenler bugün yeni bir video geldiğini size buradan söyleyeyim.
Bir de
Şu an video çekeceğim birazdan ben de.
Şimdi bak şimdi arkadaşlar. Bakın. Bu banka falan var. Ama bakın. Ben bazı yerlere küçük şeyler yapmayı düşünüyorum ve bazı yerler bomboş. Boş kalmış. Böyle bir şey yaptım ama şimdi bakın. Mesela burayı küçük ne yapabilirim? Buna ne yapabilirim? Bana onlardan söylerseniz sevinirim. Ve bu arada yakında burayı sunucu olarak açacağım. O yüzden sunucu olarak açılmasını bekleyin. Şimdilik görüşürüz.